Sevgili arkadaşlar, bir iki gündür yoktum. Ee, üzerinize afiyet, hasta oldum. O kötü sesle de sizleri rahatsız etmek istemedim. O yüzden e, ara verdim videolara. Hazırlık sınıfı ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bir zorunlu hazırlık var, bir de isteğe bağlı hazırlık var. İsteğe bağlı hazırlık e, okuyacak olan arkadaşlar için özellikle. E, şimdi isteğe bağlı hazırlıklarda burs alınabiliyor mu? Hem evet hem hayır. Nasıl hocam? Şimdi sevgili arkadaşlar, e, sizi ilgilendiren kısmında, yani lisans öğrencileri hazırlık sınıfında isteğe bağlı veya zorunlu fark etmez K Y K burs ve kredisi alabilir. Ama yüksek lisans ve doktoranın hazırlıklarında alınmıyor burs. Bunu bir kere ayıralım. Çünkü internete girdiğinde bazı yerlerde diyor ki burs alınmıyor isteğe bağlı hazırlıkta, alırsın. Lisans öğrencisi isteğe bağlı hazırlıkta burs başvurusu yapar ve çıkarsa da çatır çatır alır. Peki burs nasıl kesilir? Kesilir mi İsteğe bağlı hazırlıkta? Bununla ilgili bir mahkeme kararı var sevgili arkadaşlar. Zorunlu hazırlıkta başarısız olursanız, bakın burada da yazdığı gibi K Y K'nın sitesinde hazırlık sınıfı öğrencileri e, sınıfını geçmek zorunda bursunun devam etmesi için. Ama isteğe bağlı hazırlıkta eğer başarısız olunursa K Y K burs kesilmiyor. E, bu şekilde bir arkadaşın K Y K bursu kesilip krediye dönüştürülmüş ve bu arkadaşımız da dava açmış. E, dört yıl boyunca çünkü burs aldığını zannederek kredi almış. E, sonrasında mahkeme onun o geriye dönük borçlarını sildi sevgili arkadaşlar, silmişti. E, böyle bir mahkeme kararı var. Yani isteğe bağlı hazırlıkta başarısız olunursa K Y K burs krediye dönüşmez, yani kesilmez. Ama zorunlu hazırlıklarda başarısız olunursa K Y K burs kesilip krediye dönüştürülüyor. Bilginiz ola. Güncel burs duyuruları gelmeye devam edecek. E, bu aralar bayağı yoğun burs ilanları var. Onların hepsini sizlerle paylaşacağım. E, abone olmayan varsa hemen şimdi abone olmayı unutmasın. Hoşça kalın.